Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Magnet dergisinden yepyeni kareler getirmeye devam ediyoruz. Sizlere söz verdiğim gibi gün içerisinde paylaşılan görüntüleri anında sizlerle paylaşacağım. Çünkü biliyorum ki birçokları dergini alamıyor ve tabii ki Hanker'i ve diğer oyuncuları da merak ediyorlar. Tabii ki ben de sizlerin merakını gidermek için hepsini bir bir kanalımda paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Dergi yayınlanır yayınlanmaz tüm sayfalarını bir araya toplayarak sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.